Merhaba Şevkat, ne var, ne yok? İyidir kardeş, sağ ol. Bugün borcunu ödeyecektin, geçerken bir sorayım dedim. La oğlum, daha bugün bitti mi? Sabah sabah gelmişsin, bugün borcunu ödeyecek, daha bugün bitti mi? Ya oğlum, sen her zaman sabah sabah getirirdin ya. E tamam, bugün getiremedik. Allah Allah! Bak Şevkat, paran yoksa dert etme. Sana ne lan? Paran var veya yok, sana ne? Akşama alacağım borcunu, tamam bitti gitti işte. Ya bak Şevkat. Oğlum, elini kolunu indir benim, asabımı bozma. Akşam getireceğiz borcumuzu, tamam yürü git. Hadi eyvallah. Kaçıncı lan? Oğlum sen benim dostum musun, düşmanım mısın lan? Bana bak, bir daha bu dükkanda mancınıkla yumurta fırlattığını görürsen var ya... ...seni o mancınığa oturtur, halice uçururum haberin olsun. Gerçekten yapar mısın usta? O kür çırağını ya. Oğlum sen psikopat mısın lan? Selamünaleyküm. Aleykümselam kardeşim. Manita mesaj atmış. İlişkimiz bitti demiş. Ulan delikanlı adam kısa mesajla terk edilir mi lan? lan bari bir çağrı at. Ben seni arayayım, yüzüme söyle değil mi? Allah kardeşim kusura bakma şimdi hiç onunla ilgilenemeyeceğim. Şimdi benim bu Hamza'ya 1500 kağıt borcum var. Ben de var 300. Sen de de varsa 1200 lira ver de ben sana yarım vereyim ya. Var. Var ama ben o parayı riske atamam kardeşim benim. Sen iste ben sana canımı vereyim. Ama ben var ya bir taksit ödeyemeyeyim benim ev hop uçar gider kardeşim. Ya ev alalım dedik, başımıza iş açtık be. Bu bankalar var ya, hepsi soyguncu kardeşim. Lan senin riskini sikeyim ben be. Ulan bir günlük borç istedik demediğini bırakmadın lan şerefsiz. Şu telefonun başına bir şey gelse koşa koşa gider, yenisini alırsın ama değil mi? Ne alakası var lan? O iş öyle değil. Ya senin manitan yok, kafan rahat tabii. Manitalar var ya, senin iki gün kontürün olmasın gider Feistan anında yenisini bulur anasını satayım. Şu telefonunu versene bir. Al. yapıyorsun sen? Sinek ablıyım. Manyak! Nuri. Ha. Maddi durumlar nasıl Bana acil para lazım. Ha. Ne kadar? 1200. Ben sana yarım veririm. O kadar yok be Şefkat'im. Yani olsa biliyorsun dükkan senin ama o kadar yok. Tabii tabii. Bilmem kardeşim? Eyvallah. Eyvallah. Da ya yani ha. ben olsam yok demezdim. Yani ne yapar yapar çıkarır verirdim o parayı. Kardeşim bildiğim adam benden para isteyecek, onu yarı yolda bırakmazdım yani. Ama tamam da... Dükkan senin demeyi biliyorsun değil mi? Evet. E hadi çıkar ver o zaman dükkanı. Ama... He? Yemedi değil mi? Mahmut bir çay şey ver lan. Ne çayı lan oğlum? Telefonu kırdın lan. Ben konuşma, alırız yenisini. Bunun da taksiti bitmedi be. Ay sokayım senin taksitine be. Dükkanda 200 karton yumurta var. Yani hepsi 2000-2500 lira eder. Sen gel hepsine 1500 lira ver. Lan tamam gel hepsine 1200 lira tamam. Hepsi 1200 tamam. Dükkanda ne var ne yoksa 1200. nasıl Korkudan altını usta. Ah yavrum, bakayım bakın makası iyi mi? Kırılmadı değil mi? Hadi canım. Ta dün gece rüyamda yanmakartlıdaydı, yumurta gördüm. Çek çek çek. Çek, çek çek çek. Al al çek, al ol. Ağır al ağır. al ağır, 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 ağır. Ağır, dikkat çık. çık al, al. Çek. Çek. Tamam. Çek. al buyur, kadın ya kızım sen madem bu boku kullanmayı bilmiyorsun niye biniyorsun üstüne ya? Şu yaptığın işe bak ya. Hadi bu bebelere bir şey olsaydı ne olacaktı ya? Kusura bakma kaza oldu ne yapayım? Ya böyle kaza mı olur? Lünk diye girdin arabayla dükkanın içine böyle kaza mı olur ya? Tamam sen say kaç yumurta kırıksa ben parasını veririm hepsinin. Tamam say kaç yumurta eksikse diyor ya. Gel beraber sayalım istersen. Görmüyor mu dükkanın halini? Bir tane sağlam yumurta kalmadı be. İki... İki tane sağlam yumurta kaldı. Bunlar da taş. yağında duruyor. Ne diyorsun sen be terbiyesiz? Senden mi öğreneceğim terbiyeyi be? Senin öfke kontrolü problemin var galiba arkadaşım. Benim tanıdığım çok iyi bir psikolog var. Ben sana onun kartını vereyim, sen git bir tedavi ol bence. Sen o uzman psikoloğun kliniğine bir arabayla gir bakayım... ...onun uzmanlığı mı kalıyor? Şimdi mesela şurada sokakta adamın biri kadına cart diye girse... ...benim tanıdığım çok iyi bir jinekolog var dese olur mu yani? Ne diyorsun sen be? Aynı şey, aynı senin yaptığınla. Bu aynı olay yani, aynı şey. Bir dakika Ay, oğlum bak, anladım. bir dakika. Vallahi bak kadına bir şey yapamıyorum, hıncımı sizden çıkarırım ha. Benim asamı bozmayın bir dakika. Ha, ha. Şu dükkanın haline bir bak Allah'ını seversen bir bakıver şu dükkanın haline. Ya Nico, bir çekil Allah'ın adını aldı bir çekil ya sinirim tepemde zaten ya. Şu dükkanın haline bir bak Allah'ını seversen ya. Ama tamam anladık Beşiktaşlısın işte. Benim babam da hasta Beşiktaşlıdır. Neyse zararın ziyanın söyle. Ödeyeyim lanet olsun gideyim artık şu. Ee... yaptım ya. Ne güzel kökten uca besler saçı. Hayvan herif! Mahvettin saçımı. Hadi ablacığım, hadi. Yürü. Hadi. Babam Beşiktaşlıymış madem, hadi. Hadi git Beşiktaşlı'nın kızından para almıyoruz, yürü. Allah belanı versin. Amin. Hadi kaybol. Yürü, yürü, yürü. Hadi, yürü. Yandan yandan. Hadi. hadi oğlum, hadi size dükkanımız, hadi. Hadi lan herkes işinin başına, hadi. hadi geçmiş olsun. Benim tepemde zaten, hadi. Şefikat, sakin olacaksın. Hayat insana önce diken, sonra gül verir. Ya hele koy ya. Önce diken, sonra gül veriyor. He, al sana diken ya. Al dükkanı haline bak. Diken sabır, diyor gül. Sabır. He, sabır ya. Hangi at oynayacaksın? Gül diken. Vallahi paranı yazık edersin. O at nal toplar. Niye? Onun üç tane mi bacağı var. Onun da dört bacağı var. Ama o at değil, eşek. Vallahi kardeşim, değil eşek. Tilki bile olsa gül diken oynayacağım. Dur. <laughs> Seyisten tüyü aldım. Banko karam sakız dedi. İki dört ikili oyna. Ben de Niko'dan tüyü aldım. O da gül dedi. Oynama oğlum, oynama. Oynama la. Bu ayakta gül gelsin, bir de bana siken gelsin la. Şurada indireceğim la durumu şurada. İki dört ikili. 20 lira. Buyurun. 2 4 sıralı 300 lira. Oo. 300 lira. Ne yapalım oğlum borç var. Yürü be. Hayırlı olsun kardeşim. Hayırlı olsun. Eyvallah. Koyduk Şevkat, koyduk. Göreceğiz. Dört numaralı çek sarkısında son Dokuz İsterinin ilk yarışında birinci geliyor. Oğlum ya bu kuponu yersin ya da burada donunu indirirsin. Çine, Çine. <laughs> çine. Yut şimdi.